Ne o? Canın sıkkın gibi.
Biraz.
Neden? Konuşmak istemez misin?
Yok. Susmayı tercih ederim. Konuşsam 2 gün 2 gece sürer.
Aşk mı?
Izdırap.
Ayşegül selam.
Çağdaş Bey.
Nasıl oldun?
Daha iyiyim. Teşekkürler. İşe başlayacağım günü bekliyorum.
Ben de tahmin ettim, sözleşmeni getirdim o yüzden.
Ne zahmet ettiniz.
Ama olur mu öyle şey canım? Yani vazgeçersin falan, seni kaybetmek istemeyiz. Al bak bir istersen.
Tamam olur. Hayırlı olsun.
Tamamdır.
Ben yarın başlayabilirim işe.
Yok daha neler.
Huzur da bir yere kadar artık. Şehir insanıyım ben. Giderken hatta beni bir yere kadar bırakabilir misiniz?
Ya iyi de Ayşegül bu halde çıkman ne kadar doğru olur bilmiyorum ki.
Yok, gerçekten iyiyim. Ben bir iki işim var halletmem gereken.
İyi o zaman sen bilirsin, tamam.
Teşekkürler.
Ayşegül sen neden kaçıyorsun ya?
Kaçmayayım da ne yapayım? Kaçmak değil, kaybolmak, yok olmak istiyorum. Şu geldiğimiz duruma bak ya.
Sen Poyraz'sız yapamazsın. Kaç kere yaşadınız bunları?
Bu son ama. Gerçekten yemin ediyorum sana. Benim dilim kopsaydı da git babama yardım et demeseydim ona.
Bizim Poyraz'a ihtiyacımız var.
Tamam ne güzel işte. Alın tepe tepe kullanın ama benden bu kadar.
Sen onsuz yapamazsın. Boşuna kendini kandırma.
Yapacağım. Direneceğim, sonuna kadar kararlıyım.
Bunu başaramayacağını ikimiz de biliyoruz.
Sema zorlama beni ya. Ben bu adam için hayatımdan vazgeçtim. O silah kuşanıp mafyacılık oynamaktan vazgeçmedi.
Bizim Poyraz'a ihtiyacımız var, mecbur kaldı. Bizi yalnız bırakmak istemedi.
Arardı sorardı beni. Kapıma dayanırdı. Geldi Yunanistan'da buldu beni. Şimdi merak bile etmiyor. Ne oldu bu adama ya?
Aslında biliyor. Senin hastaneden Neşet'le çıktığını biliyor. Ona kızgın olduğunu biliyor.
Ha. Bunları bilmesine rağmen gelip bulmadı beni. Çok güzel.
Ayşegül sen Poyraz'dan kaçmak mı istiyorsun, ona yakalanmak mı?
İkisi de aynı şey. Bir insan sevdiğinden kaçıyorsa yakalanmak istediği içindir.
Peki şimdi Poyraz gelse, karşında dursa, ona ne diyeceksin?
Vallahi bu ona bağlı. O geri adım atmadan ben de atmayacağım. Bak yemin ediyorum sana. Gerekiyorsa yüzünü bile görmem.
Peki. Gerekirse ben de konuşurum Poyraz'la.